Herkese merhaba arkadaşlar, Eğlencesi kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber eğleneceğiz, delireceğiz, hatta bomba gibi şaşıracağınız bir videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar bu oyunu, şey korku oyununu oynayacağız bugün. Şu cadıyı açtım ben. Bu da açık zaten. İlk başta bu da açıktı. Şu anda yükleniyor. Devam etmek. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Dedim bir yine korku videosu çekeyim. Az önce bir video daha attım. YouTube'da değil o şu anda. Yüklenmiyor da. Çünkü int şey bu bunda oyunun internetini açtım da çok sinir bozucu oluyor. Sürekli internet kasıp duruyor. Önceki videomda, yani iki, iki video önce de bu korku oyunu oynamıştım bir birkaç dakika önce. Bunun görüntüsünü açsak mı diyeceğim de açmayalım bence. Var mı burada açılacak kutu falan? Aç işte. Hiçbir şey de çıkmıyorsa bana yok artık. Arkadaşlar canavarlardan aşırı korkmuyorum artık. Ama gelmesin yani bu da. Burada bir tane ışık gibi bir şey var. O çalıp duruyor. Şu televizyona çıktıktan sonra belirliyor. Şu küçük çekmecelerden zaten hiç bak. Şu çıkıp duruyor. Bu ne artık? Bu ne yani? Anlamıyorum. Gelmesin yani canavar bir anda çıkarsa. Şu anda korkuyorum arkadaşlar. Birazcık korkmuyorum değil yani. Boşu boşuna bir zaman kaybedeceğim ben. Heh, çıksın işte. Bak çok güzel yere saklamışlar. Diyeceğim de oğlum. Neresi burası? Önümü de göremiyorum ki. Siz çok rahat bir şeyler görüyorsunuz da ben hiçbir şey göremiyorum. Ben diğer tarafa geçeceğim ya. Korku oyunu çekemiyorum ki ben. Korku oyunu dedik dedik de yani hiçbir şey göremedik. Yalnız iyi topladık ha. Şöyle gezelim etrafı. Sadece bizim olduğumuz bir daha gez.
Tamam. Canavar, canavarlar Allah'ın izniyle buradan gitmiştir. İnşallah. Şurası neresi? Burası çıkıştı. Bunun ikisi. Dayda. Geldi de korkmuyorum ki ben bundan. Pek korkmuyorum artık ya. Hiç korkunç değilsin be karakter. Ama arkadan bir tane çakacak bana. Şimdi ben uçan tüfek gibi uçacağım. Nereden geliyor an? Nereden geliyor anlamıyorum ki. Yalulu, valilu. <laughs> Abzittin. Abzittin. Nasıl lan? Sen içeri giremezsin. Neyse tekrar oyna diyelim. Ya bu oyun hiç korkutucu değil ki. Neyse ben korku oyunu bulana kadar bununla ilgileneceğiz arkadaşlar. Yani bundan korkana da yazıklar olsun yani. Nesinden korkuyorsunuz anlamıyorum. Yani içinde birazcık korku olacak oynarken. Ben de şu anda birazcık korkuyorum. Ama çok azıcık. Oo, ikisinden de çıktı. Acaba oyunun bitişinde ne oluyor onu merak ediyorum ben. Var mı burada göz? Dur bir. Etrafa bir bakma şeyini uygulayalım. Yok, gözükmüyor. İnşallah yoktur yani. Ya böyle sıkıcı oyunlar hiç sevmiyorum arkadaşlar. Bu oyunun videosu son olacak galiba. Bilmiyorum yani, silebilirim çünkü hiç korkutucu değil, hiç eğlenceli değil. Çok sıkıcı. Bekleyip duruyorsunuz. Önünüze bir canavar çıkıyor, yapıyor, gidiyor. Dün akşam da oynadım ben. Dün akşam da oynadım ben. Hiç korkutucu değildi. Bak arkamdan aniden geldi, ben hiç korkmadım. Son kez oynayacağım. Sonra sileceğim bu oyunu. Sonra tekrardan bir video atacağım.
Kaç dakika oldu video? altı dakika. Arkadaşlar ya hikayemi anlatıyorum. Videosu gelecek bugün. Bol bol videolar atıyorum artık YouTube'ya. Yalnız iyi altın bulduk ha. Şimdiden iki tane altın bulduysa iyidir yani. Kitaplarda bir şeyler yazıyor mu? Bakabiliyor musun? Kitaplara yok, bakmıyor. Ya en son baktığımda lanet filan diyordu. Bu iyi amanet değil diyordu. Işıkların sönmesine artık alıştık. O ne lan? O neydi öyle? Koşabiliyor muyuz? Aa. Bir bakalım. Haritamız burası. Biz şu anda neredeyiz? Onu bulmak lazım. Biz neredeyiz? Şurada bir tane açık kapı var diyor. Bakın, kırılmış duvar mı açık kapı mı bilmiyorum. Biz, burası şu anda köşk. Kocaman bir köşk. Şuraya her zaman gireceğim. Burada arada sırada göz çıkıyor. Bak ya da böyle altın çıkıyor. Az önce görmemiş olabilirim de az önce öldük zaten. Az önce gitti. Nerede? Burası neresi lan? İlk defa burayı görüyorum bu arada. Buraya hiç girmedik ki biz. Burayı hiç görmedim ben. Burayı hiç görmemişim ben. Ya biz buraya girdik mi? Girmedik galiba. Ya çok garip şeyler çıkıyor. Ne bunlar? Başka bir şey var mı? Bir de şu var. Var mı var mı? Başka bir şey var mı? Bakalım hemen, bakalım bakalım. Var mı açacağım? Şu açılıyor zaten biliyoruz. Sen kapan bakayım altın. Şuran açılıyor mu? Şunu şuran açılıyor. Selamun aleyküm. Ben geldim. Oyun şurada Allah'ını seversen bir şey verirdin ya. Şu anda gözümde canlılar var. Sanki Cadılar Bayramı'ndaymışım gibi hissediyorum. Ama hiç korkmuyormuşum. Cadılar Bayramı'nda hep Mortis'i görürdüm ben. Brawl Stars'ta.
Ya bir şey verirdim be oradan. Oyun. Benimle kıyak mı geçiyorsun lan sen? Dalga mı geçiyorsun yani? Bodrum'u gösterme. Bodrum'dan bana ne? Bodrum'a girmeyeceğim ben bu bölüm. Bu videoda. Bu bölümde Bodrum'a girmeyeceğim ben. Evet arkadaşlar, bu videomuzun daha sonuna geliyoruz. Eğer beğendiyseniz bol like, bol abone, zil tuşuna basmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın. Görüşürüz. Bundan sonra hemen bir video daha geliyor arkadaşlar. Bu ne lan? Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın.